Gel gel şunları al.
Kanka burada
Şunları al abi.
Bekle yavaş yavaş.
ölürsek yemin ederim seni öldürürüm.
Yavaş yavaş ineceğiz.
Şu patlasın mı?
Yavaş yavaş ineceğiz.
Oha.
Bak.
Senin kafana sokayım, tamam mı?
<laughs>
Sen gerçekten geri zekalısın
<laughs>
Bekle.
çocuk.
Oğlum Blaze ateş atıyorsa hala burada. Aa burada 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 gel gel gel.
Yok burada.
Oğlum bakıştınız la.
Nereye gitti la? Ha görüyorum. Tekne clutch.
Dur dur dur.
Oğlum bir de P V P bilmiyorum diyor adam.
Buraya koydum.
Adam burada.
Tactics falan.
Bak.
Oğlum,
Lav at lav at lav at.
oğlum Tuna çok iyi oynuyor kanka bu arada.
Ne yapıyor?
Ya oha kanka, lav koymayı da biliyoruz, merak etme.
Yeni alıştım. Evet. Arkadaşlar hakkını verin.